Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Clash of Clans'ın yeni bölümüyle karşınızdayım ve belediye binası dört olduk. Geçen bölümde hatırlarsanız belediye binasını basmıştık. Yani ondan sonrasında yeni belediye binası dört olduk. Bu şekilde. Direkt hızlıca kısa süren şeyleri hemen şöyle kenara alayım yükseltmek için. Videoya başlamadan önce arkadaşlar videoya like atıp abone olursanız çok sevinirim. Attığınız her yoruma, yani yorumu beğeniyorum ve yanıt olup yanıt veriyorum yani. Bundan dolayı yani yorum atabilirsiniz. Yani ondan yana hiç sıkıntı yok. Her türlü beğeniyorum. Böyle küfürdür, bir şeydir atmadıktan sonra tabii ki de yorumunuzu beğeniyorum. Bu arada inşaatçı köyünü açalım. Buradan da elmas kasmak için güzel olur. Evet, gidiyoruz. Hemen bunu yükseltmemizi istiyor. beş saniye zaten hiç gerek yok basmaya. Buradan barbarı basmamızı isteyecek otuz saniye zaten. Her zamanki gibi hiç elmas harcamadan devam. Evet, bu barbarlar yükseldi. Hemen saldırıya geçelim. Burası hemen alın zaten klasik bir şey. Hızlıca alalım burayı da. Bu konuşmaları direkt ben geçiyorum ve bu da bunu basmamı istiyor zaten. Ben de hemen bunu basayım. Biz bu köyümüze devam edelim. İki dakikaya bunu basalım, hemen savaşa gidelim. Savaşa gitmeden önce buradan istek isteyeceğim.
Keşke böyle bir şey yapmasaydım. Buradan iksirle yükseltilebilecek bir şey de yok. Duvar, duvar da yok. Neyse. Böyle güzel bir ganimet gelsin. Ben öyle geleyim. Yani ganimet altın olarak gelirse daha güzel olur. Böyle güzel bir altın gelsin. Köy önemli değil. Böyle güçlü falan. Aslında bak konuşurken geldi. Şu toplayıcılardan hemen altın alacağım. Daha sonrasında çıkarım zaten köyden. Şöyle altın deposunu da vuralım biraz. Bitirebilirim. Şöyle kırk iki bin altın gayet güzel. Bu okçu da bitsin. Daha sonrasında şu toplayıcıları hızlıca basacağım. Ondan sonra başka bir yükseltmelerle devam ederiz artık. iki yüz bin veriyor zaten bunun deposu. İyi bari altı yüz binmiş. Ben bunları hemen hızlıca yükselteyim. Böyle üç dört seviye arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, bunu böyle ikisini dört seviye yaptım. Bunu da beşinci seviye bastım. beş dakikalık yükseltme zaten. Biz böyle savaşa çıkalım. Altın arayışına çıktık. Hadi bakalım. Güzel bir altın gelsin. Öyle saldıracağım. Böyle bir buraya saldırmayı düşünüyorum arkadaşlar da yani daha iyisi gelmiyor. Yani gelse bile alabilecek gibi değil yani. Ondan dolayı direkt buraya saldıracağım şöyle. Havan yapıldıktan sonra şöyle buraya iyice atalım. Diğer savunmalar yıkılsın.
Köy bu şekilde üç yıldız oluyor. Güzel bir şekilde aldık burayı da. Güzel bir ganimet değil aslında ama. Bir saldırı daha yapalım bir iki dakika süre olunca kadar. yüz bin. Aşırı güzel bir ganimet ve hiç aslında ben burayı alabilirim. Şöyle havan yıkılsın. Havan yıkıldıktan sonra basit zaten. Şu top da bir yıkılsa. Yıkılmayacak sanırım o ya. Evet evet. Yıkılmadı ama canı çok az büyük ihtimal. Şu belediye binasından sonra o da yıkılır. Barbarlar alır onu zaten. Evet. Evet. Çok güzel bir ganimet daha geldi. Sadece burası kaldı. Burası da yıkılsın. Ve bitti, evet. Evet, buradaki gelişme de bitsin hemen. Daha sonrasında bunu hemen beş dakika beş seviyesine basayım. beş dakika süresi bitsin. Bir sonraki geliştirmeyle devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bu gelişme de bitti. Daha sonrasında bu klan kalesinde basıyorum ve videoyu burada bitiriyorum. Bu videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Like atıp yorum atmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.